Dede. Sofi.
Efendim Alex.
İsteyim evlenelim.
Ne? Tanrı'ya şükürler olsun. Sağ olasın Satsu dede. Söz vereyim her şey yapacağım. Alex başına gelenleri unutsun.
Sabırlı olacaksın kızım. Sabırlı olacaksın. Ona zaman vereceksin. Elbet unutacak be kızım. Zamanla her şeyi unutacak.
Affet beni Zarife. Mecbur idim yapam. Affet beni.
Zarife. Zarife, uyumuşsun bilim. Hep tersine gidesin be kızım. Hep ne yaparsan tersinesini yaparsın. Zarife. Güzel kızım. Sen ne kadar çabuk büyüdün bile. Hı? Daha dün bile saçlarını okşaya okşaya uyuturdum seni. Şimdi ise yine saçlarını okşaya okşaya avuturayım seni.
Zarifem, bak kızım. Allah bize yürek vermiş. Niçin vermiş? Sevalım vermiş. E Allah bize akıl vermiş. Onun için vermiş, düşünelim vermiş. E sen de ikisi de var be kızım. Al şimdi ikisiyle de düşün. Sen olmasaydın, anan, baban, kız kardeşlerin ne yapardı Zarife? Ey Zarife, eğerim ki sana bir fenalık olsaydı, Allah göstermesin, eğerim ki sen ölseydin Zarife, ne olurdu bilir misin? Ben bilim. Ben de ölürdüm seninle beraber. Baban da ölürdü. De bile olurdu. Sana ne olursa bize de aynısı olur kızım. Sen yaşarsan yaşarız. Sen Allah göstermesin. Ölürsen biz de ölürüz. De bile olur. Of benim kızım. Ah kıymetlim benim. Uf, of anacığım benim.